Arkadaşlar, belki bir, bir sonra öbür videomu izlemişsinizdir. Ak- aksaklık oldu, o yüzden özür dilerim. Şimdi diğer oyunumuza <laughs> geçelim. Yanımda da kardeşim var. Aa, çok sers. Hı. Evet arkadaşlar. Böyle bir oyun. Cennete mi cehenneme mi gideceğini siz karar veriyorsunuz. Bin Romalı mülteciyi Mısır'a kabul etti. Hmm, yani üç. Bu mülte, mültecileri kölesi yaptı. Arkadaşlar. Mülteci köleleri kanlarına oje. Arkadaşlar ne kadar da pis. Ver ver. Ölmeden önce tüm oje ve mar ve makyaj malzemelerini halkayı halka dağıttı. Bu beşlik ya. Arkadaşlar cennete mi göndereyim yoksa cehenneme mi? Zaten skoru gö görüyorsunuz. Git sen cehenneme.
Ama öldük ama.
Evet.
Ama bu bir tuzak böyle.
Sus o zaman.
Tuzak. <gasps> Şey çıktı.
Yargılamayacağım.
Adım çıktı.
Sessiz ol. Gözlük de daha havalı olduğunu düşündü iç, düşündüğü için miyop gibi davranır. Hayır arkadaşlar. Büyük boy hamburgerle diyet kola sipariş eder. Arkadaşlar bunu herkes yapar. O yüzden üç veriyorum. Giderken kendini kaybedip insanlara <gasps> Arkadaşlar bu çok şey. Cennete mi cehenneme mi? Zaten skoru görüyorsunuz. Ben adaletli bir insan olduğum için cehenneme gönderdim.
İyi olacak ama.
Allah'ım. Evet arkadaşlar geri döndüm. Her zaman spoiler verir. Arkadaşlar. Her, her gün diyete başlar. Yani yansın. Bar tuvaletlerin arkadaşların numarasını yazar. <gasps> Arkadaşlar şu ya sıfır iyilik. Bakar mısınız? Git cehenneme sen. Allah Allah. Ay senin ben. Evet arkadaşlar geldim. Birini yak, birini kurtar. Aa, kadın erkek. Arkadaşlar ayrımcılık yapmıyorum ama ne bileyim abi.
Ama sıcak. Ay.
<gasps> Arkadaşlar kim belli kim şey olduğu belli.
Kimse.
Pas geç. Sürekli şiir okuyarak insanları rahatsız eder. Ama şiir okuması da güzel bir şey. Savaşlar tahtasına rakibi bakmazken taşları yerini değiştir. Arkadaşlar. Gizlice başkalarının fotoğrafını çeker. Arkadaşlar bu suç. Gördüğünüz gibi. Yanma taştı. Yansın.
Ben
Allah'ım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.